Aleyna'nın hakkını verelim. Gerçekten e, bence performans olarak e, çıkış yapan bir yarışmacı olarak evet.
Dönemde evet performans.
Gönüller takımında. Yani şu an Survivor'da e, ağırlığını koymaya başlayan bir Aleyna var.
Aleyna Ayşe.
All Star'da olsa yarışır.
Ben burada bir mücadele veriyorum ve bu mücadelenin görüldüğünü de düşünüyorum. Performans açısından da gerçekten güzel bir grafiğe sahibim şu anda. O da beni ekstra motive ediyor birçok şeye karşı. Ee, her geçen gün daha da iyi olacağıma inanıyorum ve güveniyorum. Beni destekleyen herkese sonsuz teşekkür ederim.